Seviyorum seni. Öyle üç beş kelamla değil, yürekten ama candan çok seviyorum. Çok seviyorum. Saçların yanaklarımı okşasın istiyorum. Her dokunuşlarında içimi ürpersin istiyorum. Öyle çok seviyorum ki seni, canıma can katasın istiyorum. Seni çok seviyorum. Gözlerine bakarken içinde kaybolayım. Coşkun nehirler gibi gönlüne akayım istiyorum. Öyle çok seveyim ki, öyle çok seveyim ki sevdamın fırtınası gönül yamaçlarında savursun beni istiyorum. Ah, ah bir anlasan seni ne çok sevdiğimi. Dudaklarım dudaklarına dokunduğunda ıslansın istiyorum. Sana her sarılışımda güller gibi koklamak istiyorum seni. Seni senden daha çok sevmek istiyorum. Yaralı yüreğime merhem, gönlüme şifa ol istiyorum. Kısacası sana ait ne varsa benim olmasını istiyorum. Aslında ben senin yaşama hayalin olmak istiyorum. Çünkü ben, çünkü ben seni çok ama çok seviyorum.